Keziban Eryılmaz öldü mü? Coşkun Keskin katil mi? Müge Anlı'daki yeni kayıp Keziban Eryılmaz olayında Coşkun Keskin şüpheleri üzerinde topladı. Coşkun Keskin hakkında şoke eden detaylar. Müge Anlı ile Tatlı Sert programı yeni sezonunda Kezban Eryılmaz kaybında şoke eden detaylar ortaya çıktı. Sinop'ta yaşayan Kezban Eryılmaz'ın kaybolmasının ardından ailesi Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katıldı. Ailenin şüphelendiği Kezban'ın sevgilisi Coşkun'un daha önceki sevgilisinin söyledikleri ve Coşkun'un polisteki kayıtları Müge Anlı'yı sinirlendirdi. Müge Anlı'da aranan Keziban Eryılmaz nerede? Keziban Eryılmaz öldü mü? Keziban Eryılmaz öldürüldü mü? Sinop Boyabat'ta yaşayan Kezban Eryılmaz seksen bir gün önce kayboldu. İddialara göre, Keziban Eryılmaz kaybolduğu gün beraber yaşadığı erkek Coşkun ile birlikteydi. Çift o gün bir parkta otururken daha sonrasında Eryılmaz'dan haber alınamadığı görüldü. Programa katılan Eryılmaz'ın kızı, Coşkun, anneme bir şey yaptı. Annem kaybolduğu gün birliktelerdi. Coşkun annemin kendi evine kendisinin kendi evine gittiğini söylüyor ancak o gün annem eve dönmedi. Coşkun, annem kaybolduktan bir iki gün sonra ev taşımaya başladı. Coşkun kepçe operatörü. Annemi lütfen bulun, dedi. Keziban Eryılmaz'ın birlikte yaşadığı adam Coşkun Keskin'in eski sevgilisi programa katıldı ve Coşkun saplantılıdır. Ben ayrılmak isteyince fotoğraflarımı uygunsuz hale getirip aileme arkadaşlarıma attı. İntiharlar etti. Beni tehdit etti, dedi. Coşkun'u tanıdığını söyleyen bir erkek de, bu adam kadınların fotoğraflarını çekiyor. Hatta bu yüzden dayak yemişliği var, polis kayıtlarında görürsünüz, dedi. Coşkun Keskin hakkında bir diğer iddia da reşit olmayan bir kızla ilişki yaşayıp özel hayat gizliliğini hiçe saydığı.